Elbette Ahsan. İşte tam 800 kelime, tamamen Türkçe, başlıksız, alıntısız ve sonunda Ahsan's Garage abonelik çağrısı bulunan 2026 Toyota Camry YouTube video notun. 2026 Toyota Camry hakkında detaylı bir inceleme yapmaya hazır olun çünkü bu model sadece sedan sınıfının tanımını değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda Toyota markasının geleceğinin nasıl olacağını da gösteriyor. Modern tasarımın güvenilirlik ile buluştuğu bu yeni Camry hem günlük kullanımda hem de uzun yol sürüşlerinde sürücüsüne üst düzey konfor sunmayı hedefliyor. Bu videoda sizlere 2026 Toyota Camry'nin tasarımından motor seçeneklerine, güvenlik teknolojilerinden kabin içi yaşam alanına kadar her ayrıntıyı aktaracağım. Böylece bu aracı satın almayı düşünen herkes için önemli bir rehber olacak. Öncelikle 2026 Camry'nin dış tasarımından bahsedelim. Toyota yeni nesil Camry ile daha sportif ve daha keskin hatlara yönelmiş. Ön tarafta geniş hava girişleri ve LED farlar araca agresif bir görünüm kazandırıyor. Yeni aerodinamik yapısı sadece şık görünmekle kalmıyor, aynı zamanda yakıt verimliliğini artırarak performansa katkı sağlıyor. Aracın arka bölümünde ince tasarlanmış stop lambaları ve entegre bagaj spoileri dikkat çekiyor. Gövde renk seçenekleri de oldukça zengin ve kullanıcıların tarzına göre farklı alternatifler sunuyor. İç mekana geçtiğimizde Toyota'nın kalite hissini bir adım daha yukarı taşıdığını görüyoruz. 2026 Camry daha geniş bir kabin ile geliyor. Yumuşak malzemeler, yenilenmiş konsol düzeni ve yüksek çözünürlüklü dokunmatik multimedya ekranı sürüş deneyimini daha keyifli hale getiriyor. Dijital gösterge paneli sürücüye ihtiyaç duyduğu bilgileri net bir şekilde sunuyor. Koltuklar daha ergonomik yapıda ve uzun yolculuklarda konforu korumak için tasarlanmış. Arka koltuk diz mesafesi de artırıldığı için aile kullanımlarında büyük avantaj sağlıyor. Teknoloji kısmında Toyota oldukça iddialı. Yeni Camry'de kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği bulunuyor. Ayrıca gelişmiş ses sistemi yolculukları daha eğlenceli kılıyor. Akıllı klima sistemi kabin içi sıcaklığı otomatik olarak ayarlayarak ideal bir ortam oluşturuyor. Kablosuz telefon şarjı, USB girişleri ve geniş saklama alanları günlük kullanım kolaylığı sağlıyor. Gelelim motorlara. Toyota 2026 Camry modelinde hem benzinli hem de hibrit seçenekler sunmaya devam ediyor. Özellikle hibrit motor düşük yakıt tüketimi ve yüksek verimlilik ile yine kullanıcıların en çok tercih ettiği seçeneğe dönüşecek. Güçlü benzinli versiyon ise daha dinamik bir sürüş isteyenler için ideal. Hızlanma ve yol tutuş performansı önceki nesle göre gelişmiş, daha sessiz bir kabin için yalıtım artırılmış ve sürüş esnasında kabin içine gelen rüzgar ve yol sesleri azaltılmış.
Güvenlik teknolojilerinde de Toyota'nın tüm tecrübeleri bu araçta bir araya geliyor. Toyota Safety Sense paketinin güncellenmiş versiyonu adaptif hız sabitleyici şerit takip asistanı, çarpışma önleme sistemi, yaya algılama, kör nokta uyarısı, geri görüş kameraları ve park sensörleri gibi gelişmiş donanımlarla sürücünün işini kolaylaştırıyor. Bu özellikler sayesinde Camry hem şehir içinde hem de uzun yolda maksimum güvenlik sunuyor. Sürüş deneyimi açısından 2026 Camry daha dengeli bir süspansiyon yapısıyla geliyor. Direksiyon tepkileri daha hassas ve virajlarda aracın stabilitesi artırılmış. Yol tutuşu geliştirilen platform sayesinde daha başarılı, bu da sürücüye daha fazla güven veriyor. Konforla sportifliği bir arada sunan bu sedan segmentinde iddialı olduğunu gösteriyor. Yakıt ekonomisi herkes için önemli bir konu, özellikle hibrit versiyon şehir içi kullanımda çok düşük tüketim değerleri sunuyor. Böylece hem çevreyi koruyor hem de sürücülerin yakıt maliyetini azaltıyor. Uzun yol performansı da verimli olduğu için seyahat maliyetleri de düşük kalıyor. 2026 Toyota Camry'nin bagaj hacmi geniş ailelerin ve uzun yolculuk sevenlerin ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede. Arka koltuklar gerektiğinde katlanarak alanı daha da büyütebiliyor. Bu pratiklik Toyota'nın kullanışlılığı ne kadar önemsediğini bir kez daha ortaya koyuyor. Fiyat konusuna geldiğimizde her pazarda farklılık gösterecek olsa da modelin segmentinde rekabetçi bir çizgide olacağı bekleniyor. Toyota'nın sunduğu kalite, dayanıklılık ve ikinci el değerinin yüksekliği düşünüldüğünde Camry her zaman mantıklı bir tercih olarak öne çıkmayı başarıyor. Rakipleriyle kıyaslandığında özellikle hibrit versiyonuyla avantaj sağlıyor. Sonuç olarak 2026 Toyota Camry modern tasarımı, güçlü motor seçenekleri, gelişmiş güvenlik donanımları ve konforlu yapısıyla sedan tutkunlarının beğenisini kazanacak bir model olarak karşımıza çıkıyor. Hem şehir içinde hem de uzun yol kullanımında sürücüsünü memnun etmeyi amaçlıyor. Eğer siz de sağlam, güvenilir, teknolojik bir sedan arıyorsanız Camry kesinlikle göz önünde bulundurmanız gereken bir model. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Zılmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ahsan S. Garage ailesine katılarak en yeni otomobil incelemeleri ve sektör gelişmelerini ilk siz öğrenebilirsiniz. Toyota Camry'nin sunduğu yenilikler özellikle güvenlik, ekonomiklik ve sürüş konforu açısından oldukça etkileyici. Bu model ile Toyota kullanıcı beklentilerini en iyi şekilde karşılamayı hedefliyor. Tasarımın sportif yapısı her yerde fark yaratırken iç mekan teknolojileri günlük yaşamı daha kolay hale getiriyor. Aynı zamanda dayanıklılığı sayesinde uzun yıllar boyunca kullanıcısını memnun etmeyi başaracak gerçek bir sedan deneyimi sunuyor. Ahsan S. Garage'a abone olmayı unutmayın çünkü daha çok böyle içerikler sizleri bekliyor.